Bu arada çizgi roman olduğundan dolayı da açma yeri bile yok. O kadar. Aç. Aa, kayıtladı, bir şeyler olacak. Kesin bir şeyler olacak. İyi misiniz? İyi misiniz memur? Ha!
Ah, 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 holy shit!
Kaç! Kaç! Geriye çekil! Geriye çekil! Aha! Yürü git lan! Mermi! Mermi! Aha! Pompalı tüfeğimizin mermisi.
Get away from me!
Alsana salak! Alsana salak! Al al al. Oo, pompalı tüfek daha önce kullanmış belli. Ha, tak! Tak! Aferin! Aferin yavrucuğuma! Salak! Nasıl düşürürsün sen onu ya? Abi mal mısın? Zombi geliyor, zombi geliyor salak, zombi geliyor, zombi. Taksana, taksana.
Don't make me do this!
Lan vur artık, vur vur vur. Vur, nerede vur. Bu arada ben vücuduna vurdum, kafası gitti. Vay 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 vay. Ne biçim nişancısın abi sen? At silahı yere, kaç.
Man.
Dostum mu? Aha, oradan biri var. Ana çocuk lan o. Gizemli şekil. Gizemli şekil ne demek lan?
Help! Go get someone! There, there's been a shooting!
Gidiyor lan, elini kolunu sallaya sallaya geri gidiyor. Aha, o neydi? O ne lan? Zombiler geliyor. Fuck. Hadi kaçalım. Abi a- a- ayağına ah ah demeniz zaman ya düştü ya. Yemin ediyorum. Abi bu adam nasıl bir insan ya? Önüne bak, önüne, önüne, zombilere bakma, önüne bak. Kaç hadi. Bir şey yapamaz onlar sana, hadi kaçarsın sen. Abi saf mısın ya? Nasıl düşüyorsun dümdüz yolda ya? Ben bile düşmüyorum. Dedem misin? Nenem misin? Nesin ya? Aa, duvar. Duvardan nasıl geçeceğim bakayım. Kısıldın kapana. Oo, adam kırık bacakla atladı. Adam kırık bacakla atladı ya. Adamda iş var. İyi bari. Burası aydınlıkmış. Kıramıyorlar mı bunları? Benim bildiğim zombi oyunlarında kırarlar buraları. İyi bir şey yapamıyorlar. Abi ayağa kalk, ayağa ayağa. Ayağa kalk. Aha, tüfek sesi. Birileri vuruyor, bir şeyler vuruyor birileri. Sen de kalk ayağa, fırsat bul. Heh. Oh mis. Ee? <coughs>
Hello? Anybody?
Eve doğru mu gitsek acaba? Eve doğru gidelim ya. Sürgülü cam kapı.
I wonder if anybody's home.
Var mı? Bak bakayım içeri. İçeri bak.
I wonder if anybody's home.
Ne bileyim ben var mı? Sen bileceksin.
Hello? Anybody home?
Abi içeride zombi vardır ya.
I need a little help.
Sen niye öyle kapıyı vuruyorsun? Sessiz sessiz açacaksın kapıyı, gireceksin. Ha şöyle. Kilitlidir kim bilir. Kilitli değilmiş. Aa, iyiyiz.
Coming in. Don't shoot, okay?
Abi ya sanki evde kim olacaktı ateş etmeyin diyorsun ya. Mal mısın? Kapıyı niye kapattın salak?
Ah! Hello? I'm not an intruder. Or one of them. These people might need more help than I do.
Ee, ne yapalım? Hadi gidelim. Aa, elma falan yiyelim bari. Yenir mi bunlar? Çüş, nereye gidiyorsun hayvan?
It's fake. Damn.
Sahteymiş mi? Oha. Sahte miymiş yani bunlar? Ama çok canlı görünüyor. Gerçi bu çizgi roman olduğu için. Aha. Kafire bak. Burada her kim varsa çok iyi boyamış ha. Helal olsun. Helal olsun. Kan.
Oh, Jesus.
Ne olmuş da burada? Hadi gidelim. Abi. Ya. Ya sen nasıl düştün kana takılıp? Merak ettim. Yani yürürken takılıp düşülür mü? Aa, ayak izleri var bu arada burada. Ayak izleri var. Kimin ayak izleri acaba? Takip edelim. Bu ne? Bir bardak su. Bir bardak su Sezen Aksu. <laughs> Abi pis şey içtin mi yani? Tadı güzel mi bari? Değilmiştir. Çekmece. Bir şey yok. Herhalde diğerlerinde de bir şey yoktur. Açmadığıma sonra pişman olmam inşallah. Bak. Ha iyi bari tekrar kana takılmadı. Bu ne? Kitaplık mı?
What's that beeping?
Bir bak kitaplık. Hayır bakmayacağım, bana ne? Ben yanıp sönen bir tele, telesekreter varmış burada.
Maybe there's something on there.
Aç o zaman. Alo. Alo.
Three new messages.
Üç yeni mesaj.
Message one, left at five forty-three p m.
Message one, message one. Bla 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 bla.
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Bu evde bakıcı var galiba.
Message two. Left at eleven nineteen P M.
Hmm. Bakıcı nerede acaba? Bakıcı!
Oh my God, finally.
Bakıcı!
I don't know if you tried to reach us. All, all the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta. I've, I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Message three. Left at six fifty-one A M
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's nine one one. We love you. We love you. We love you.
Ne olmuş ya orada? Üzücü ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oyunda kimi zaman üzüleceğiz, kimi zaman ağlayacağız. Ağlamayacağız zaten. Kimi zaman
Daddy?
Huh?
bir şeyler yapacağız. Aa, bir şeyler var baba falan dedi birileri. Ne babası lan? Baban yok. Kız sesiydi galiba. Lan nereden geldi o ses? Ha, buralardan geldi ama. Boyama kitabı. Nerede ya bu? Bir ses geldi. Vay, televizyon güzelmiş. Input bir ne lan? Abi bir ses geldi ya. Eminim bir ses geldiğine. Bir yerden bir ses geldi abi. Ee? Aha, telsiz.
Hello?
You need to be quiet.
Sen kimsin lan?
I'm not a monster.
Good.
Ne diyorsun oğlum? Sen bize ömür mü veriyorsun?
What's your name?
I'm Clementine. This is my house.
Hi, Clementine. I'm Lee. Where are your parents?
Çok saçma bir soru sordum aslında.
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are.
Ya bir dakika. Neden çocuklarını bırakıp bir yere gidiyorlar?
Are you safe?
Hem de bakıcıyla bir başa.
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
That's smart.
Hmm.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Aa, bu şeyde gördüğümüz kız ya. O arabadan düştüğümüz yerde gördüğümüz kız. Ne oluyor lan? Hoş. Köpek. Hoş. Bas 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 bas. E.
Öldün mü? Ya takılma be. Of salak ya. Kafasını vurdum lan. Öküz ya. Abi senin ne biçim bacağın varmış ya senin de. Bacağın da senin de. İttir bari. Aferin kız. Kapıyı aç. Vur kafasına, vur kafasına. Kafasına vur kız. Q Q Q E. Abi ölmez mi bu ya? Vur kafasına. Bakıcı mı lan bu şimdi? Tipsizmiş bakıcı da. Öl bari. Öldü herhalde. Ya çekiç bırak orada kalsın ya. Öldü işte, görmüyor musun? Öldü.
Man. Hi there.
Did you kill it?
I don't know. I think so.
Sometimes they come back.
Have you killed one?
No, but they get shot a lot.
You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
What should we do now?
We need to get out of this neighborhood. It's not safe. We're less likely to be seen if we move at night.
My parents might come home.
We won't go far. We'll try to find shelter and come back here with others.
That sounds good. We can hide in my treehouse until then.
It'll be a tough climb with this leg, but that's a good idea. Let's go. Stay close to me.
Ben karanlık olmadan buradan gitmeliyiz demiştim. Ha, karanlık olmadı zaten daha, değil mi? Senin karanlık olma anlayışın.
Now let's stay quiet. We'll head out to the front yard and follow the road out of the neighborhood.
Okay.
It'll be okay. Stay near me, and we'll move as fast as we can.
Koşma koşma. Koşma, bacağım sakat zaten. Koşma. Evet arkadaşlar. Buraya kadar sessiz kaldım biraz. Neyse. Ee, bu bölüm bayağı kısa oldu. Ay, bayağı uzun oldu galiba. Diğer bölüme görüşmek üzere. Like'larınızı, subscribe'larınızı unutmayın. Ve yani kurşununuz bol olsun, mermileriniz bol olsun abi. Görüşürüz.